Bu sefer gelecek. Geliyor. Marian geliyor. Marian abla. Çıktı. Çık. Çık. Çık.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün General'in cephanesinde katlıyoruz abi. Kat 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 katlıyoruz. iki nokta sıfır kurt bakış açısı. Bugün yedi gün Adriana Tenero Diriliş ve Marianne'den çıkaracağız. Kızlardan çıkaracağız. iki bin J P var. Ee, iki bin J P'lik çark sisteminden oynayacağız. iki yüz bin J P var ama ben sadece yüz bin J P'sini kullanacağım arkadaşlar. yüz bin J P bugün gömeceğiz burada. Ama katlamadan da tabii ki gitmeyeceğiz. Onu da sizlere söyleyeyim. Ee, şimdi abi ilk olarak başlayalım ve daha çok ve daha çok o, o ses, o ses, o sesi aldınız yine. Daha çok istiyorsanız arkadaşlar General'in cephanesinde bu videoyu bir beş bin like patlatalım yine. Ee, bakalım bugün Marianne çıkarabileceğiz mi abi? Tek isteğim şu an Marianne çıkarmak. Yani Marianne çıkarırsam çok iyi olacak. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Deneyeceğiz. Bak Adriana kaçtı gitti. Adriana. Aha Adriana. Kurt koruması çıktı yine. Bu zımbırtı ses var ya, kulağımı çok fena tırmalıyor ya. Ee, bakalım diğerlerinden deneyeceğiz. Yine kurt koruması çıktı. Yani toplamda yüz bin J P harcayacağım. Yani bakalım, yani iyi mutlaka çıkar ya abi. Marianne çıkar ya abi, çıksın yani. Geçen videodan General'in cephanesinde geçen, e, aç Hadi be. Abi Marianne ya, hep Marianne istiyorum ama bir, bir türlü çıkmıyor ya Marianne. Marianne sen de beni istiyor musun? Marianne sen de beni istiyorsan çık lütfen. <laughs> Abi. Kız karakterler çıksa bak, Marianne yine uçtu gitti. Yine Gardiyan Kurt yetenek geliştirme çıktı. Basıyoruz General'in cephanesine. General Reis. Ee, hop. yedi gün vampir kurt pençesi. Güzel. Güzel vampir kurt pençesi. Bence en iyi pençe o ya. Ya ben öyle düşünüyorum. Hem can veriyor hem hasar veriyor. Bir sürü şey yapıyor abi vurdukça. Hadi be. bir iki nokta sıfır kurt görüş açısı. Abi çıksa ne güzel olur ya. Şu Marianne abladan bir çıksın ya. Yine gitti. Ee, Kızıl pençe geldi. Ama bugün çıkacak ya, öyle hissediyorum. Hani öyle bir his var içimde. Bak bugün Green Box falan da yapmadım. Böyle o da olduğu gibi duruyor. Orada yatağı toplamamışım. Her yer kendi yerinde böyle. Kapı mapı açık. Ortamın şu rahatlığına <laughs> şeyine bakar mısın ya? Ee, hadi ya, hadi ya. Bir Marianne versen ne olacak ya? yedi gün gardiyan, toplamda yirmi bir gün gardiyan yetenek geliştirme verdi abi şu an. yirmi bir gün.
Açmaya devam ediyoruz abi. Açmaya devam ediyoruz. Adriana'yı yine geçtik. Bir gün kurt koruması verdi. İkinci seviye. Üçüncü seviye var abicim. Gerek yok. Bana sen Marian ver. Adriana var. Hamadah ver ya. Yok pardon. Hamadah yok bu listede şu an. Yine kurt koruması verdi. Ha, üçüncü seviye. Bu işime yarar işte. Bu sefer işime yarar yani. Üçüncü seviye işime yarar. Bas abi. Dın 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 dın. Yes. İşte bu adamım. İşte bu. yedi gün Adriana'yı aldık. yedi gün Adriana şu an cepte abi, tamam mı? yedi gün Adriana'yı bak daha ne kadar? Ee, yirmi altı bin mi lan? Kaç? yirmi altı bin G P ile şu an Adriana cepte. Devam ediyoruz. Bak Marian ya. Bir Marian ver ya. Bir Marian abla ver ya. Marian abla versen ne olur? Hadi be. Ulan var ya. on dört gün veriyordu ha. Az kalsın on dört gün veriyordu. Bakalım. Tekrardan bir Marian'ı sıyırdık geçtik. <laughs> Lan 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 lan. Ucundan kaçtı var ya bak, yedi gün daha veriyordu yoksa. Kurt yeteneği. Bin oynayayım mı ya? Bir tane de bin oynayayım mı? Bir tane hadi bin oynayayım. Reinhardt verir mi? Ne diyorsunuz? Reinhardt. Bak geçen sefer ilk oynadığımda vermişti biliyor musun? Bak alev pençesi verdi. Hemen yanında duruyor. Belki verir ya. Hemen yanında durduğuna göre belki bir ihtimal verir. Oğlum ben çok mu rahat oturdum böyle ya? Koltuğun sesi de bir bitmiyor. Kurt koruması. iki bine biz geri geçiş yapalım. Marian abla için. Her şey Marian abla için. Marian abla. Bak melek pençesi. Bu arada melek pençesi yüzde yirmi hız veriyor. Ee, kraliyetlerle birlikte taktığınızda ekstra hızı var kurda. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lan ben bir oturamadım ya. Açıyor, açıyor, açıyor. iki nokta sıfır kurt bakış açısı. Güzel abi, başka? Hadi güzel bir şey daha var ya. Şu Marianne'i bir ver bana da. Takla atayım şurada ya. Of abi ya. Bir şeyle kaçtı ya. Bir şeyle ya. Ama bugün çıkacak gibi ya. Öyle hissediyorum. Büyük ihtimal çıkar. Yani inşallah. Çıkmazsa ayıp eder. Marianne bir daha da gelmem. Marianne senin yanına bir daha da gelmem çıkmazsan. Açıyor, açıyor, açıyor. Anam biri Facebook'tan yağdırıyor. Nan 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 nan. Bir Marianne de çıksan. Hmm.
Hadi be. Oo, otuz gün kraliyet dövmesi sırt kazandık. Bak bu da güzel. İyi bari boşa gitmedi en azından. Devam ediyoruz açmaya Blood abiyle. Ya dursana ya. Maria'nın üstünde dursana ya. yedi gün buz kurt yetenek geliştirme çıktı. yedi gün buz kurt. Ee, bir gün kurt yetenek geliştirme. Devam açmaya. Bir gün kurt koruması üçüncü seviye. Tamam, o da güzel. elli bin G P kaldı. elli bin G P'de bakalım ne kadar neler çıkacak. Açıyoruz hala çark sistemini. Duvar koşusu. Tüh, Adriana'yı az kalmıştı. Marian ver ya bir. Marian versene ya. Hadi be be, hadi be be. Bak Adriana'yı çıkarıyor, tamam mı? Marianne'i çıkarmıyor. Neden? Çünkü Marianne mavide. Tam kurtçu yani. Kızıl pençe geldi. Hadi ya. kırk iki bin G P kaldı ya. Hadi ya, bak o kadar G P döküyoruz ya. Bir Marianne versen ne olur? Yani K P ile almaktan daha avantajlı olduğunu düşünüyorum bunu ya. Hmm, hadi bakalım. Evet, bu sefer de sol kollu verdi otuz gün kraliyet dövmesinden. O da güzel. Açılıyor, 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 açılıyor. Bir gün kurt yeteneği koşma. Abi takla var ya. Buraya takla var mı, takla burada? Yok. Aslında takla da koyulsa daha güzel olurmuş. Şu otuz gün falan. Kurt yeteneği koşma verdi yine. İki kere üstte koşma kazandık. Son otuz dört bin G P. otuz dört bin G P. Hadi artık bir Marian. Ama bir tane daha Adriana çıkacak, çıkacak gibime geliyor ya. Öyle düşünüyorum. Ver artık. Bir gün kurt koruması üçüncü seviye. Kırmızı olan üçüncü seviye zaten. Onu direkt anlıyorum. otuz bin G P kaldı. otuz bin G P kaldı. yedi gün Alsancak. Alsancak da güzel. Bu arada arkadaşlar bilerek yüz yüz yapıyorum. Diğer, e, gelecek haftada yüz bin G P kalan yüz bin G P ile yine deneyeceğim. Generalin cephanesinde şansımızı. Marianne'i yine avlamaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı?
Hadi ya Blood abi, ne kadar şanslısın ya. Bari kraliyet dövmesi verseydi ya. otuz gün en azından. Aç artık bir sistemden, şu sistemden var bana bir ya. Hadi ya. Abi bir şeyle geçti ya. Bak yine sol kol çıktı kraliyet. Hadi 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 hadi. Geçtik yine var yeni ya. Of. Haydi bakalım bir versen. Bir gün kurt koruması. Tekrardan çalıyor. Hadi ya, on sekiz bin G P ya. on sekiz bin G P kaldı. Ver abi. Kızıl pençe. Kızıl pençe de olduk ya. Vampir kurt otuz gün. Hadi be. Sersemletme. <laughs> Abi ya. Hadi azıcık şanslı olayım ya. Azıcık şans olsun bende ya. Adriana'yı çıkardık tamam da. Bak bir tane daha çıkarsaydık güzel olurdu. Haydi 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 ya haydi. Of kaçtı yine. Bir gün kurt bakış açısı iki nokta sıfır. on bin G P kaldı. dört kere daha mı yapacağız? iki, dört, altı, sekiz, on. beş, beş kez daha şansımızı deneyeceğiz. Bakalım çıkarsa son beş şans, beş kez deneyeceğiz. Hadi abi, hadi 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 bir Marian, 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 Marian versene Marian. Hadi ya, bak bu sefer gelecek. Geliyor. Marian geliyor. Marian abla. Çıktı. Çık, çık, çık. Hadi be. Ulan bir gün kurt takla atarak saldırma. Son iki. Son iki, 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 son iki. Virüs pençesi verdi. Bak bu sefer geliyor. Bu sefer Marian geliyor. Marian abla. Marian abla geldin mi? Gelmedi. Gelmedi. Bir tane Adriana var ya. Of.
Hadi bakalım. Son şansımızdı. Onda da maalesef çıkaramadık. yedi gün melek pençesi kazandık. Bir tane binlik oynayacağım ya. Bir tane binlik oynayacağım. Uyuz oldum. Bak şimdi ne verecek biliyor musun? Reynard verecek. İzle gör. Reynard geldi. Yok gelmedi, şaka yaptım. Hamadah da ucundan kaçtı. Neyse arkadaşlar, bugün General'in cephanesinde yüz bin J P döktük. Bayağı oynadık yani. Bu hafta sadece yedi günlük Adriana Diriliş çıkarabildik. Gelecek haftaki videoda yine oynayacağım General'in cephanesinde. Yine yüz bin J P'lik oynayacağım. Bakalım onda şansımızı deneyeceğiz. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.